Depremin olduğu gece geç saatlerde Hatay'a girdik. İlk etapta bir enkazdan bir kız çocuğumuzu çıkardık. Dört vatandaşımıza umut olduk. Bizi bunlar çok motive etti. Çok sayıda cansız vatandaşımızın bedenine ulaştık maalesef. Çok üzüldük. İtfaiye Daire Başkanı olarak İskenderun ilçesine geçtik biz. Tekirdağ AFAD'la beraber. Biz beraber koordineli çalıştık Tekirdağ AFAD'la. Ee, diğer e, Samandağ e, ve e, neydi? Antakya. Antakya ilçelerinde e, yine Büyükşehir Belediye'mizin başka ekskavatör e, araçları, personelleri yine görev yaptı. İki hafta, iki hafta oradaydık. İki hafta boyunca yedi yirmi dört hizmet verdik. yedi yirmi dört e, vatandaşlarımıza bir cana daha ulaşmak için elimizden geleni yaptık.